Geç başlayabilirsin, bir şey olmaz, hazırlan. 1, 2, 3.
Oldu. Elif kendine gel.
Her şey. Ha, abi.
Anlatacağım. Anlatacağım. Maç var. Maç var.
Baban olarak bizi gururlandırıyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Bas kızım bas bas bas. Aferin. Merhaba arkadaşlar, ben Elif.
Ben de Nurullah.
Bugün neredeyiz?
Bugün neredeyiz? Bugün baba kız günü yapıyoruz.
Evet.
Annem ve Efe evde. Bugün neredeyiz? Bugün ATF turnuvamız vardı. ATF nedir açılımı? Asian Tennis Federation. Avrupa'da bu Tennis Europe Junior Tour olarak geçiyor. Burada da Asya ülkelerinin düzenlediği de Asian Tennis Federation Junior Tour ve burada ilk uluslararası turnuvamıza katıldık.
Evet.
O yüzden heyecanlı bir gün bizim için.
Evet.
Asya Tenis Federasyonu 2 yıldır bu Junior turları daha profesyonel, daha kapsamlı hale getirmiş. Sistem altyapısı da, yazılımı da Tenis Europe'la aynı sanırım.
Evet.
Ve son bir senedir özellikle çok fazla turnuva düzenliyorlar, değil mi kızım?
Evet.
Sadece şey yok burada, under 12, yani 12 yaş altı turnuvalar yok. O yüzden bizim için zorlu olacağını bilsek de 14 yaş altına katıldık. Sabah ilk maçımızı oynadık. Çok heyecanlı olduğumuz için tabii ki çekim yapamadık.
Evet.
Ama maçımızı kazanıp kamera karşısına geçtik, değil mi Elif?
Evet. Bugün double maçım da var.
Çok zorlu bir rakip vardı. Yaşıttık ama Kazakistan'dan Kazak bir rakibimiz vardı. Isınmada ben hatta yani içimden dedim olsun denemiş olduk dedim ama Elif bugün gerçekten öyle üst seviye oynadı ki en üst performansını en üst seviyede gösterdi.
Ben kazanırım.
Gerçekten çok heyecanlı bir maçtı. İlk set 1-0, 1-1, 2-1, 2-2, yani 5'e kadar, 5-5'e kadar gitti. Ve sonunda 6-5'ten sonra ilk seti kopardık ve 7-5 oldu. İkinci sette tabii rakibimizin morali biraz bozulunca sanırım biraz da şey çıkmıştı, değil mi? Küçümseyerek, çünkü senin Asya Tenis Federasyonu'nda daha önce bir kaydın olmadığı için 0 puan görünüyordun.
Evet. Onun var mıydı?
Evet, o daha önce turnuvalara katılmış.
Hı.
Muhtemelen şey dedi, yeni dedi senin için ama tabii ki teniste hiçbir zaman küçümsemeyeceksin rakibi.
Evet.
Çok da gözünde büyütmeyeceksin.
Evet.
Benim içimin yağlarını erittiğim muhteşem bir maç oldu. Yani her şey vardı maçın içinde.
Ace'ler, slice'lar, fileden seken toplar, winner'lar, her şey vardı. Çok keyifli bir maçtı. Bugün de nereye geldik? Şu anda Suk Medina Jumeirah'dayız. Arkamızda gördüğünüz üzere müthiş bir background'umuz, manzaramız var. Burj Al Arab'ın önündeyiz. Burası çok eski bir yapı. Medina Jumeirah çarşısındayız. Oturduk, kahvaltımızı yapıyoruz, kahvemizi içiyoruz. Önce şeye geçmeden bugün sen anlat, maçı senden dinleyelim.
Ya bugün kendimi daha çok motive ettim. Yani dünkü gibi düşmedim eşitlikler olsa da ama bugün bir de çok daha rahat ve stres olmadan oynadığım için daha iyi oynayabildim.
Bugün rakibin de tenis oynamak istediği için daha keyifli bir oyundu. Dün biraz kazandı, ne olursa olsun kazan maçıydı dün biraz ama onları da çözeceğiz.
Evet, dün lob dikti rakibim.
Onlara da çözüm bulacağız. Bugün gerçekten müthiş bir tenis oynandı. Yani rakibin de çok güzel tenis oynadı.
Evet.
Sen de. Öğleden sonra da double maçımız var. Daha önce de tanıştığımız, buradan tanıdığımız Elif'e de çok benzeyen tip olarak, fizik olarak Yunanistan'dan bir partnerimiz var. Umarız.
Caciki bizimki.
Ha?
Caciki bizim.
Cacık ki bizim evet orada. Bu konuya netlik getiririz. Cacık kimin, baklava kimin? Tabii ki bizim. <laughs> Evet, bunu bir ama maçtan sonra söyle bunu. Maçtan önce kavga etmeyin. <laughs> Türkiye Yunanistan. Bugün sırt sırta vereceğiz. Rakiplerimiz henüz belli değil. Nereli oldukları.
Evet.
Umarız Double'da da ilk turumuzda, ilk Dubai'deki ilk uluslararası turnuvamızda bu maçı alacağız. Tüm Türkiye 90 milyon bizimle Elif, değil mi?
Evet.
Umarız bu videonun sonu Elif'in zaferleriyle bitmiş olur. Görüşürüz.
Double maçını izlemeyi unutmayın.
Hop diye geldik yine.
Gerçekten haftaya geldik.
Çok güzel bir hafta geçirdin.
Evet.
Böyle heyecanlı, dolu dolu kaç 6 maç yaptın.
Evet.
Artı bir tane de double maçı yaptın.
Evet.
Gerçekten bizim için çok verimli bir hafta oldu. İlk gün çektik bazı maçları ama ondan sonraki maçlar o kadar heyecanlıydı ki gerçekten çekemedik.
Evet.
Kalbimiz dayanmadı zaten. Biz tekrar anlatalım. ATF 14 yaş altı turnuvasına katıldık. Elif'in rakipleri gerçekten kendisinden en az 2 ve 3 yaş büyüktü.
Ve hepsi de boy olarak ve güç olarak benden daha böyle şeylerdi, daha büyüklerdi.
Evet, daha büyüklerdi, senden daha tecrübelilerdi doğal olarak ama bizim için müthiş bir tecrübe oldu. Şu anda da Abu Dhabi'deyiz. Hafta sonu diğer başka yerel turnuva için geldik. Buranın en önemli turnuvalarından birisi ve bizim için önemli. Kazananın 2000 puan aldığı bir turnuva.
Aa.
<laughs> Evet, Elif de yeni öğreniyor. Kazanan 2000 puan alıyor ve biz zaten şu anda 2000 puanımız var. 3000 puana ulaştığımızda İlk 8'e gireceğiz. O yüzden en az yarı final oynarsak ilk 8'e girmeyi garantiliyoruz ve Şubat ayında Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki ilk 8'in Masters turnuvasına katılma hakkı kazanacağız.
Ve daha 2 aydır buradayız.
Süpersin.
Evet.
Şimdi Elif, önce sen bir özet geç. Geçtiğimiz hafta Nasıl geçti senin için?
Ya aslında çok güzel tecrübeler öğrendiğim ve gerçekten böyle dolu dolu bir hafta geçirdim geçen hafta. Ve bence şu an gelip denize girmeyi de hak ettiğimi düşünüyorum aslında. Ve ayrıca mesela seri başı 2 numara şu anda şampiyon oldu. Onu ilk 2-0 yenerek başlamıştım maça.
Aa.
Ama sonra işte kız zaten iyi olduğu için yenilmiştim. Ama olsun.
Evet, şöyle o zaman bir özet geçelim mi önce maçları, kafa karışmasın.
Evet. Evet.
İlk gün Kazakistanlı bir rakibimizle oynadık ve gerçekten iyi bir oyuncuydu. Hani bahsettik bundan da, Elif'i kaydı olmadığı için biraz da küçümseyerek çıkmanın avantajını kullandık. 7-5 ve 6-3, 6-2 pardon 7-5 ve 6-2 yendik.
6-2.
Ana tablo 32 kişiden oluşuyordu ve ilk 16'ya kaldık. İlk 16 turunda bu Lübnanlı rakibimizle oynadık. Seri başı 2 idi. Zaten kupayı da kendisi aldı. Elif maça gerçekten fırtına gibi başladı. Yani 2-0 öne geçtik. Kız ne olduğunu şaşırdı. Tam öğle sıcağının altında. Tabii tecrübe de var. 3 yaş büyük. İyi de oynuyor tabii ki. Bunu yadsıyamayız. Akıllı oynadı. Biraz işte topu dikip Elif'i güneşten etkileyip yakaladığı zaman da affetmedi zaten. Ve biz maçı 6-3 kaybettik. İlk seti 6-3 kaybettik. İkinci seti de 6-1'di galiba.
6.
Ama güzel, keyifli bir maçtı. Şimdi ATF turnuvalarının Tenis Europe'dan ve Türkiye'deki milli takımlardan farkı ne Elif? Mesela Türkiye'de ya da Tenis Europe'da ilk turdan elenirsen consolation, yani teselli kurasına, teselli maçlarına devam ediyorsun.
Evet.
Ve teselli maçlarında kaybedenler turnuvaya veda ediyor. Burada şöyle bir güzellik var. Herkes, yani bütün oyuncular daha fazla maç yapabilsin diye tesellide kaybedenler de oynamaya devam ediyorlar.
Evet.
Yani nasıl oluyor bu? 32'li ana tabloda birden 32'ye kadar herkes sıralanıyor.
Evet.
Ve biz bu 32'li ana tabloda kaçıncı olduk?
12. olduk.
12. olduk. İkinci gün bu Lübnanlı rakibimize yenildik. Akşam da double maçımız vardı. Zaten onu hiç saymıyorum. İki tane dev gibi bir kız geldi. Almanya, Rusya disiplini, Türkiye, Yunanistan. <laughs> Türkiye, Yunanistan. Bize mi düdük çalıyorlar? Yok, hayır. Efe'ye çalıyorlar herhalde.
<laughs>
Almanya, Rusya disiplini, Türkiye, Yunanistan ne diyelim zeytinle <laughs> galip geldi. Gerçekten yani.
Ama biz ikimiz de küçüktük onlardan.
Evet yani kızların boyu benden de uzun olabilir yani. Bayağı yapılılardı ve uyumlulardı.
Evet.
Sen Yunan partnerinle ilk kez oynadın.
Evet.
Olsun, keyifli bir gündü.
Biz o gün 3 maç yaptık. Sonra Lübnanlı rakibine yenildikten sonra oynadığın rakibin Hindistanlı bir rakibinin. Daha önce Dubai'de karşılaşmıştın. O maçı nispeten daha rahat bir şekilde aldık, geçtik. 6-3, 6-2 idi yanlış hatırlamıyorsam. Sen hatırlıyor musun? 6-4, 6-2.
Ay, 4 game oynadım.
Aa, kısa set oynadık onu. Pardon, doğru. 5-3, 4-2. Tamam, şimdi hatırladım.
Evet.
5-3, 4-2 kazandık. Ondan sonra evet, şimdi zaten o da döner.
Babam maçın videosunu çekmişti zaten.
Videoların, yani maçların tamamını çekemedik ki heyecandan.
Şöyle. Evet. O maç biraz rahat geçtiği için aslında babam çektiği için biraz game kaybettim bir anda.
Heyecanlandın mı?
Ama sonra dedim ki Elif kendine gel.
Her şeye alışacaksın. Seni milyonlar izleyecek.
Evet. Evet.
Değil mi? Buna alışmamız lazım. Ve son olarak son gün de Almandı rakibimiz. Elif'in arkadaşıydı. Daha önce antrenman yapmışlardı.
Evet.
Ve Alman rakibimize ilk set kaybettik. İkinci set bayağı eze eze aldık.
Seti aldım.
4-1. Üçüncü set 3-3'e getirdik.
Ha, hayır, 3-2 öndeydim ben.
3-3 oldu.
Sonra 3-3 oldu.
3-3 oldu.
4-3.
4-3 oldu. 5-3 kaybettik. Olsun. Sonuç olarak müthiş bir hafta geçirdik.
Evet.
32'li ana tabloda 12. olduk ve senin için Dediğimiz gibi çok müthiş bir hafta oldu. Peki Elif, şimdi burada tam 2 ayımızı doldurduk. Sen,
Daha bir ay yeni bitti. İkinci ayı bitirdik. Nasıl oldu anlamadım.
evet, ikinci ay da bitti ve senin tenis gelişimin açısından bize deneyimlerini anlatır mısın? Hani farkları, neler eksik, neler fazla, kendin gözünden turnuvalar, antrenmanlar vesaire sırayla önce bir antrenmanlardan, akademinden bahset.
Bir kere antrenmanlar mesela böyle daha disiplinli oluyor. Evet. Yani
Buraya son tarihi eserimi bırakmak istedim.
Evet, Ahmet Efe şu anda videomuzu böldü biraz. Hadi, hadi uzat. <laughs> Evet. Daha disiplinli diyordun.
Daha disiplinli ve böyle bilmiyorum, Türkiye'deki hocalarımı da seviyorum. Ama sevmekle alakası yok. Burada daha disiplinliler.
Ya ben senin hani şöyle anlatmaya çalışayım. Disiplinliler, evet. Yani sen zaten söyledin.
Evet.
Çok nefes alamıyorsunuz. Biz Türkiye'de çok değerli hocamızla çalıştık özel derslerde. Ama Türkiye'de grup derslerinde biraz daha geliştirilmesi lazım.
Grup dersi hiç almadım. Evet.
Grupların geliştirilmesi lazım. Burada yani Türkiye'de de özel ders alınca zaten hocaların hepsi kıymetli. Ama grup derslerinin gerçekten geliştirilmesi gerekiyor. Burada bir mühendislik, yani resmen kortun yönetimi hocalar, yani zaten 12 öğrencisiniz ve başınızda 4 tane antrenör var.
Evet. Aslında burada da çok 4 değil ya. 5 hoca falan var.
Evet, yani baş antrenörle birlikte 5 ve kort yönetimi muhteşem. Yani hiçbiriniz boş kalmıyorsunuz.
Evet. Yani mesela diğeri gidip mesela böyle kocaman bir tane şeyin üstüne zıplayıp atlayıp ipe bağlıyken fitness hocası da var bu arada.
İstasyon
Fitness hocası onu ipe bağlıyor mesela. O böyle yüksek bir şeyin üstüne atlıyor, sonra atlıyor, backhand vuruyor. O sırada hoca ona top atıyor. Sonra biri onu yaparken mesela o tarafta diğeri yine fitness hocasıyla hayır fitness yapıyor mesela lastiklerle.
rally çalışıyor. Ha, fitness yapıyor. Bir taraftan diğerleri rally yapıyor, puan yapıyor, servis çalışıyor, 3 kort.
Evet, 3 ve en fazla 4 kort oluyor. Her türlü kullanıyorlar. Yani biri maç yapıyor, diğeri rally yapıyor, diğeri hocayla şey yapıyor.
Evet, yani zamanı çok verimli kullanıyorsunuz.
Evet.
Teriniz soğumadan devam ediyorsunuz. Umarız bizde de çok bu konuda akademiler Türkiye'de de bir an evvel gelişir, bu profesyonel ilerlenir. Çünkü Türkiye'de özel ders almadan gerçekten gelişim maalesef zor. Biz Elif'le gerçekten son bir senede özellikle Türkiye'de haftanın 5 günü özel ders aldık. Çok değerli bir hocamızdan.
Evet.
O sayede geliştik ama grup dersleri de özellikle bu yaşlar için çok önemli.
Evet.
Çünkü akranlarıyla farklı stillerde oynamayı öğrenmeniz gerekiyor.
Evet.
Farklı toplar gelmesi lazım. Her oyuncunun farklı bir stili var değil mi Elif? Peki turnuvalar açısından Türkiye'deki turnuvalar, buradaki turnuvalar.
Ya tabii ki buradaki turnuvalar, çünkü her hafta turnuva oynuyorum ve bizim okullarımıza göre yapıyorlar bunu. Mesela bizim hafta içi okulumuz var ya, buna göre yapıyorlar. Hafta sonları mesela 2-3 maç yapıyorsun hafta sonları. Bir sonraki hafta sonu o turnuva devam ediyor.
Ve o turnuvadan çıktıktan sonra başka turnuvaya gidiyorsun mesela. Böyle sürekli bir turnuva var. Yani mesela bu hafta okul tatildi bir hafta boyunca. Burada tatilleri böyle bildiğiniz şeye yaymışlar. Senenin içine yaymışlar.
Bütün seneye yaymışlar.
O yüzden yaz tatili bir ay.
Daha kısa, evet.
Evet, daha kısa. Bu hafta 6 maç yaptım ve bunları gelip mesela direkt Abu Dhabi'de buradaki turnuvamda direkt öğrendiğim şeyleri uygulayabiliyorum. Yani İstanbul'da ne oluyordu? Atıyorum Ankara'ya turnuvaya gidiyordum. Okulumdan bir hafta boyunca uzak kalıyordum.
Uzak kalıyordun.
Derslerimden uzak kalıyordum. Sonra ne oluyor? Derslerimi öğrenemiyorum.
Ben şöyle toparlayayım mı istersen?
Bekle.
Ha, pardon.
Anlatacağım.
<laughs> Tamam, pardon.
Anlatacağım.
Evet, derslerinden uzak kalıyor.
Anlatmak istiyorum. Derslerimden uzak kalıyordum ve ayrıca tam sen anlat.
Yok yok.
Okuldan uzak kalıyorduk ve burada o turnuvada yaptığım şeyleri, öğrendiğim şeyleri mesela böyle uygulamayı unutuyordum yani.
Uygulayamıyordum.
Sonuçta biz insanız ve unutuyoruz.
Ya şöyle yani toparlayayım aşkım.
Evet.
Bir kere Türkiye'de hele bu sene turnuva sayısı çok azaldı. Yani İstanbul'da azaldı.
Evet. Sürekli seyahat etmek gerekiyor.
Evet, diğer şehirlerde de turnuva olması gerekiyor. Buna hiç itirazım yok. Ama bu seyahat zorunluluğu okuldan feragat etmemiz gerekiyordu.
Mesela görüyorum.
Ve turnuva sık değil.
Evet.
Her hafta sonu turnuva yok. Bu turnuva sıklıklarının artırılması gerekiyor. Çünkü sen hafta içi antrenmanlarda öğrendiğini bir an evvel maçta uygulaman lazım. Ama Türkiye'de ne yaşıyorduk? Biz örnek Ankara'ya gidiyoruz. İlk turdan bir değerlendin mi? Hem moral bozukluğu hem o kadar masraf yapılıyor. Geri dönülüyor ve bir dahaki turnuva bir ay sonra.
Evet. Ve sadece bir günlüğüne Ankara'ya gitmiş oluyorsun. Ve bunun da
Evet, yani sonra yok Diyarbakır'a, yok İzmir'e gidelim, seyahat etmeyi seviyoruz ama bu çocukların okulu da var doğal olarak.
evet. Ve antrenman da yapmamız gerekiyor.
Bunun da bir yandan ilerlemesi lazım. Aynen öyle.
Evet.
Antrenmanlarınızdan da kalıyorsunuz. Çok doğru. Bir turnuvaya gidiyorsun, o hafta antrenman da yok.
En azından burada hep
Ama burada ne yapıyoruz? Her hafta sonu turnuvamız var.
ve hep Dubai'de de var.
Ve turnuva maç saatleri ya sabah çok erken ya da akşam çok geç saatlerde.
Ya akşam çok geç değil de akşam böyle güneş battıktan sonra, evet okulda.
Tam okuldan sonra, evet, yani geç saatlerde derken sabah 8-9 arası, 10 arası, akşam da 4'ten sonra oluyor maçlar.
Evet.
Ve sizin gün ortasındaki işlerinizi, okulunuzu engellemiyor. İkincisi, en önemlisi maç yapmayı, resmi maç yapmayı normalleştiriyorsun.
Evet. Evet, sürekli maç yapa yapa mesela normal geliyor ama İstanbul'da da kötülemek istemiyorum ama yani bunlar doğru şeyler. Yani sürekli maç yapmadığım için maç var, maç var, maç haftası.
Evet, bir turnuva heyecanı, maç heyecanı oluyor.
Evet, turnuva heyecanı oluyor.
Yani Elif, çok fazla resmi maç oynadığın için bunu da normalleştiriyorsun. Evet, yani Türkiye çok büyük bir coğrafya, kolay değil. Dubai küçük bir şehir ama buna bir şekilde çözüm bulunması gerekiyor. Yani bu çocukların her hafta sonu turnuva maçı oynayabilmesi gerekiyor.
Hı hı. Ve bence de okul Haftaları dışında yapmaları gerekiyor. Mesela ben tatil zamanımı sadece antrenmandan geçirmek istemiyorum. Ben tatilleri bilip turnuva yapmaları, bizim okulumuzu takip etmeleri gerekiyor. Değil mi?
Mesela geçen sene federasyon genel sekreteri izledi.
Evet.
Muhtemelen söylediler. Geldi, izledi, beni tebrik etti ve aynı yolda devam etmesini tavsiye etti. Şeyle kendinden bayağı büyük bir erkek oyuncuyla oynuyordun.
Evet. Ben antrenman yapıyordum. Adam geldi işte baktı. Zaten tanıyormuş hoca.
Bayağı izledi seni. Ve yani bu bir kere büyük bir bize motivasyon oluyor, bir şey veriyor.
Evet.
İzlendiğini, takip edildiğini biliyorsun, takdir ediliyorsun. Evet Elifciğim, başka eklemek istediğim bir şey var mı? Şimdi bugün Abu Dhabi'de yine ana tablo, 32'li ana tabloda ilk maçımızı kazandık. Bugünkü rakibimiz de Hintliydi.
Evet.
Sana başarılar diliyorum. Bugün kaç kaç kazandık? 7-6, 6-3 kazandık.
7-6 6-3 kazandık ve 4-2 gerideydim. 4-4 yaptım. 5-4 öne geçtim. 5-5 oldu. 6-5 öne geçtim. 6-6 oldu.
6-6 gerçekten.
Oradan koparabildim ve evet.
Bugün her şey vardı. Ve bugünkü maçını bu kadar aslında zor bir rakipti ama bugünkü maçını bu kadar rahat demeyeyim, rahat almadın ama almanın sebebi bence hafta içi oynadığın 6 tane maçtı. Orada çünkü çok fazla hatanı, eksiğini, iyi tarafını gördüğün için bunu bir sonraki maçta hemen uygulama şansın oluyor.
Ve bence evet. Evet.
Yarın da sana başarılar diliyorum baban olarak.
Teşekkür ederim.
Bizi gururlandırıyorsun.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Çok mutlu ediyorsun, çok heyecanlandırıyorsun. Yarın önemli bir maçımız var. Asya Tenis Federasyonu turnuvasını, ilk turnuvamızı, 14 yaş altı turnuvamızı bu şekilde tamamladık. Ve kapanışı Abu Dhabi'den yapıyoruz. Bu güzel ortamdan, downtown'da gökdelenler arasında Elif bugün denize girdi. Şu an hava esiyor.
Downtown.
İlk kez üşüdük değil mi?
Evet. Ya gerçekten mesela ben havuza giriyorum, donuyorum.
İlk kez üşüdük. İlk kez üşüdük.
Gerçekten çok.
Hava artık gerçekten çok güzel oluyor.
Evet.
Bugün efil efil esiyor.
Bugün gerçekten çok esiyor.
Çok güzel esiyor. Artık Ekim'den itibaren Dubai, Abu Dhabi, Birleşik Arap Emirlikleri tam böyle yaşanacak yer.
Ve şu anda üşüyorum gerçekten.
Evet, şu anda esiyor. Tüylerimiz de diken diken oldu. Kapanışı yapalım birlikte.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Abu Dhabi'den sevgiler.
I pay my due time after time. I've done my sentence, but no commit no crime. I'm back mistakes. I've made a few. I had my share of scam kick me in my face, they come through. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end.